Dünyada özellikle 2020'deki pandemi sürecinden sonra çok ciddi anlamda bir dijital kullanım ve dijitalde süre geçirme çok arttı. Yani Türkiye ortalaması 16 saatlere kadar ulaştı. Yani işte 8 saat bir insan uyuduğunu farz edersek eğer aslında uykudan da çalmaya başladı ve hayatı tamamen dijitalde geçmeye başladı. Bu eve kapanma süreci dijital kullanımını arttırdı. Özellikle dijital televizyon platformları rekor seviyede aboneler almaya başladı. Öte yandan son dönemde biliyorsun WhatsApp'tan insanlar dijital kavimler göçü şeklinde başka sosyal ağlara göçmeye başlayınca bu sefer onlarda da yeniden bir süre o dijital platformları kullanmak, kontrol etmeyi de eklediğimizde ekstra belki bir saat daha insanların hayatına eklenmiş oldu ve böylelikle dijital medya kullanımı ve bağımlılık öte yandan kötüye kullanımda çok ciddi anlamda arttı. Türkiye'ye bakmış olursak eğer yine 2021 güncel verilerinde Türkiye'de sosyal medya kullanımı 60 milyonlara kadar tırmandı. Geçtiğimiz senelerde 50 milyon bandındaydı bu. Şu anda 60 milyonlara kadar tırmandı ve internet aboneliği de yine 65 milyonu geçmiş durumda. Her sene katlanarak devam ediyor bu oranlar. Dünya için baktığımızda ise 4,5 milyar internet kullanıcısı, bu da 5 milyara doğru tırmanıyor. Yani dünya nüfusunu 7,5 milyar olarak hatta 8 milyara doğru giden bir nüfus olarak düşünürsek internet kullanımı daha fazla, sosyal medya kullanımı ise 4,5-4,5 milyar arasında bir kullanımdan bahsediyoruz. Bu da tabii şunu gösteriyor. Artık sosyal medya hayatın ayrılmaz bir parçası değil, hayat sosyal medyanın ayrılmaz bir parçası oldu. Çünkü gerçek hayattaki oranımız çok daha azaldı. Dijitaldeki oran maalesef arttı. Bunun sonucunda da erkeklerde oyun bağımlılığı, kızlarda ise müzik ve online müzik bağımlılığı, işte fanları takip etme, sonra online diziler, mini diziler, animeler falan derken o kadar çok seçenek var ki artık herkese göre, her zevke göre bir seçenek olduğu için işte bu Kaliforniya sendromu dediğimiz zevke düşkünlük ve dijital bağımlılıktan kurtulamama, dijitalleşme hızlı bir şekilde yayılıyor ve bunun sonunda da tüm dünyada istenmeyen sonuçlar maalesef oluşuyor. Aslında eskiden bir mahalle kültürü vardı ve mahalle kültüründe sizin bazı değerleriniz vardı. O değerleri büyükler size yazılım gibi yüklerdi. Yani insan vücudunu bir cihaza, makineye benzetecek olursak, bir bilgisayara benzetecek olursak işte doğdu ve cihaz ortaya çıktı ama o cihaza bir yazılım lazım. Bizim geleneğimizde işte bu yazılım, örnek veriyorum, Doğu toplumlarında biraz da medeniyetle yoğrulmuş söz medeniyetinin çocukları olarak bir yazılım yükleniyorsunuz. İşte bu yazılım İslam yazılımı oluyor ve Doğu toplumunun kendi içerisinde barındırdığı insani değerleri de beraberinde getiriyor. Fakat artık düşünün, çekirdek ailede yaşlılar yok. Yaşlılar aynı zamanda bir yazılım yükleyici. Yani vakti de var, emekli, evde oturuyor, çocuklara boş zamanlarını yazılım yüklüyor, hayatı öğretiyor. Söylediği sözlerle ona yol açıyor, ışık oluyor. Şimdi yazılım yükleyici yaşlılar yok. Anne baba da işten dolayı artık evde yok. Çocukların kuzenleri de yok. Aile apartmanında da değil. Alt komşuyu tanımıyor. İnsanla çok irtibat kuramıyor. İşte düşünsenize, markete gidiyor. Marketten bir alışveriş yapıyor. O kasadaki kişinin insan ya da robot olması da önemli değil. Çünkü onunla bir insani bir şey de yapmıyor aslında. Belki diyorsa bir merhaba diyor ya da günaydın diyor ki onu da çok çoğunlukla söylemiyorlar. Herkes alışılmış şekilde görevlerini yapıyor ve günün sonunda onun o yazılımı yükleyecek kimse kalmıyor. Yazılım bu sefer kim yüklüyor? Sosyal medya ahlakı dediğimiz, belki de tırnak içerisinde ahlaksızlığı dediğimiz o olay sosyal medyadan her şeyin normalleşmesini sağlıyor ve günün sonunda baktığınız zaman da sosyal medyadaki yaptığı çalışma hızlı bir şekilde onun hayatı, sosyal medya hayatını öğrenmesini sağlıyor. Yani gerçek hayatı öğrenmeden önce gerçek hayatta kadim binlerce yıllık o insan deneyimlerini, sağlığa dair, insanlığa dair, merhamete, yardıma, vicdana dair o şeyleri öğrenmeden dijital dünyada ona sunulan şeyi öğreniyor. Zaten zero nesli dediğimiz, işte Z nesli dediğimiz zero, sıfırlanmış, sıfır demek İngilizce zero. Z nesli sıfırlanıyor ve sıfırlandığı zaman da dijital televizyon platformlarından, işte sosyal medyadan, TikTok'tan, oradan buradan öğrendiği şeyleri değer olarak algılamaya başlıyor ve kendi bünyesine katıyor. Ve işte mahalle kültüründe büyüyen, abi kardeş ilişkisi içerisinde büyüyen, akraba arasında büyüyen ve yanlışın ona birilerinin büyüklerinin yanlış dediğinde anlayan ama sanalda bunun hiçbir limiti yok artık. İstediği kadar gidiyor. Hatta bir nick marifetiyle olmak istediği kişiye dönüşüyor ve gizleyerek de her şeyi legalleşip normal hale geliyor. Değerler yüklemesini maalesef alamıyor. Bunu alamadığı için de gerçek hayattan da soyutlanıyor. Dijitalde farklı bir karakter oluyor. Gerçek hayatta farklı bir karakter oluyor. Günün sonunda baktığımız zaman bu kişilik bozukluğu gibi bir sürü psikolojik hastalığı da beraberinde getiriyor diyebiliriz. Şimdi tabii WhatsApp'ın bu yaptığı çalışma ve bir kullanıcı sözleşmesi öncelikle direkt devletleri de es geçerek vatandaşla direkt muhatap olup onun rızasını alma ve ben senin her şeyini açık büfe kullanırım sözleşmesiydi aslında. Zaten WhatsApp daha önce bize şöyle bir uyarı yapmıştı aslında ya da uyarıyı alabilseydik keşke. Uçtan uça şifrelenmiş diye bir şey getirdi. Mesela Ve dedi ki uçtan uca şifrelenme güvenli dedi. Tamam, buraya kadar bunu kabul edebiliriz, inanabiliriz. Demek ki sen bizim önceki, yani uçtan uca şurada 1,5-2 senelikmiş mevzu. Demek ki öncekileri herkes kullanabiliyordu uçtan ucaya getirdiğine göre, değil mi? Bir kere bu bir aslında şey. Yani bazen ben şunu söylüyorum. Şimdi bazen diyor ya, kola şekersiz için diyor sağlıklı diyor, reklam yapıyor. Demek ki sen sağlıksız diğerinin şekerli olanın sağlıksız olduğunu da kabul ediyorsun aslında. Yani insanlar bunu anlamaması tuhaf. Şimdi bu mezkur olayda da WhatsApp aslında büyüklüğüne ve Türkiye'de WhatsApp'ın günlük ortalaması 3 saati geçiyor. Türkiye kullanımı 3 saati geçiyor. Çok ciddi dev bir kullanım vardı. Şunu düşündü büyük ihtimalle. Ben çok büyüğüm. İnsanlar benden vazgeçemez, ne istersen verir diye düşündü. Oysa Türkiye'de bir furya oldu. Özellikle KVKK kapsamında GDPR dediğimiz Avrupa'daki sözleşmedeki ağır şartlardan dolayı Avrupa'da hizmetleri 8 Şubat'tan sonra devam ettirecekti. Türkiye'de kapatacaktı. İnsanlar çok kızdılar böyle bir tehdit karşısında ve hızlı bir şekilde sanatçılar, siyasetçiler, yazarlar tepki gösterince milyonlarca insan WhatsApp'ı kapattı ve başka sosyal mesajlaşma servislerine geçti. Ve ben de o zamanlar WhatsApp geri adım atacak demiştim. Nitekim dün yapılan açıklamada WhatsApp'ın 15 Mayıs'a kadar bunu ertelediği söylendi. Aslında yumuşak bir geçiş istiyorlar. Biraz daha bunu durdursunlar, insanlar unutsun istiyorlar. Ve onaylamayan da çok fazla insan var. Dediğim gibi burada WhatsApp şöyle bir uyanışa sebep oldu aslında. Evet, benim verim eskiden çok kıymetli değildi birileri için, öyle düşünüyorlardı. Benim verim önemli değil diyorlardı. Ama şu anda herkes şunu anladı. Bir dakika. Benim verilerimi toplu bir şekilde kullandığında sıkıntı çıkabilir. Benim konuşmalarım niye herkese yayılsın? Bu bilinç oluştu. Çok şükür. Yani biz yıllardır senin de söylediğin gibi bunu söylüyorduk. Yani yıllardır diyorduk ki işte verilerinize dikkat edin. Çünkü bunlar toplumsal mühendislik kapsamında da kullanılıyor. Bir de yapay zeka çağında artık ses iziniz, ondan sonra göz retinanıza kadar, hatta el parmak izlerinize kadar böyle gösterdiğinizde onlar dahi kullanılacak şekilde ekranda veri veriyoruz sürekli. Bu verileri en aza indirmek insani bir haktır. Gizlilik, mahremiyet bir haktır. Bu anlamda Türkiye çapında, hatta dünyada bir uyanış oldu diyebiliriz. İşte aslında internet şu anda tüm dünya aynı interneti kullanıyor. İlerlediğimiz günlerde, hatta zamanlarda belki Rusya'nın kendi interneti olacak ve ona başka birisi giremeyecek. Türkiye'nin kendi internet uzayı olacak. İnternette de bir sınırlar olacak. Kimse giremeyecek. Çin olacak. Zaten kısmen bu sağlanmış durumda. Rusya kendi sosyal ağları var. Çin'in kendi sosyal ağları var. İşte Türkiye bu anlamda şimdi BIP'i yaptı biliyorsun. BIP var, YAI var mesela. Bunlar da aslında eskiden olmayan şeylerdi. Şu an en azından data bu ülkede kalıyor. Çünkü server maliyeti çok önemli bir maliyet bu anlamda. Devletin de öncülüğünde GSM operatörlerinin kurduğu YAI, Türk Telekom, BIP'te Turkcell öncülüğünde kurulmuş kullanıcılar ve milyonlarca kullanıcıya eriştiler kısa sürede. Bunlar da en azından bir alternatif olarak görünüyor. Fakat tabii şu da var. Yarın bunları kullanmak için onlar sonuçta bir store'da, uygulama marketinde bulunuyor. O marketten de uluslararası bir kriz yaşansa kaldırılabilir. Bunun için de kendi işletim sisteminin yapılması ve kendi arama motorunun kurulması da çok kıymetli hale geliyor. Biz de bunun çağrısını yapalım. Yani yerli işletim sistemi ve yerli arama motoru da çok acil hayata geçmesi lazım. Tabii şimdi 5G mevzusu çok apayrı bir mevzu ve dünyada bir internet hızı ve anındalık önemli. Şu anki internet 300 milisaniyede ulaşıyor ama 5G'de internet 1 milisaniyede ulaşacak. Yani neredeyse anında demek bu. Ve yapay zeka çalışmalarında, işte uzaktan ameliyatlarda ya da işte uzaktan kontrol edecek cihazlarda bu anındalık çok çok önemli hale geliyor. Bu anlamda yapılan şey doğru diyebiliriz. Fakat öte yandan bu 5G'nin insan sağlığına verdiği zarar, çünkü tüm dünyayı kaplayacak şekilde bir 5G düşünün artık Çin Everest tepesine dahi 5G baz istasyonu kurdu. İnternetsiz hiçbir yer bırakmayacak şekilde yayılan bir internet bu sefer tüm canlılara, sadece insana değil bu arada, yani bitkilere dahi. Bugün Wi-Fi'nin yanına bir bitki koyduğunuzda çiçek açmıyor. Üremeyi bitiriyor çünkü. Bu anlamda bu 5G'nin radyasyon ve darbeli bir şekilde ilerlemesi ve tüm alanı kapsaması insan sağlığı açısından tabiri caizse insan içinden geçip gidiyor. Böyle bir internet hızı insanın tüm organlarına zarar verecek nitelikte. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bazıları çok zararlı değil diyor ama sonuç itibariyle biz buna itibar edemeyiz. Yani bilimsel bir kaynak istiyoruz. Yani zararlı olmadığına dair. Bu konuda tabii devletlerin de çalışma yapması lazım. Türkiye kendi baz istasyonlarını üretmeye çalışıyor. Yani ithal bir baz istasyonu kullanmamaya çalışıyor. Çünkü en azından siz yaptığınızı bilirsiniz ve etkisini bilirsiniz. Öte yandan bunlar istihbarat açısından da kullanılıyor. Sonuçta 150 metrede bir baz istasyonu yapacaksınız. Hatta benim şöyle bir sözüm var. Hedefledikleri şey şu: 6G ile beraber insanın kendisi baz istasyonu olsun. Yani insandan insana atlayarak ilerlesin internet. Kullandığımız telefon bir baz istasyonuna dönüşsün. Böylesi bir verinin üzerinizden geçtiğini düşünün. Milyonlarca, milyarlarca verinin geçtiğini düşünün. Bu çok insan vücudunun kaldırabileceği bir oran değil. Bununla ilgili bağımsız bilim insanları çalışmalar yapıyorlar. 200'e yakın bilim insanı bir araya geldi ve 5G'nin insan sağlığına zararlı olduğuna dair açıklamalar yaptı. Dediğim gibi zaten bu teknoloji karşıtlığı değildir. Biz sadece bunun gerçekten insan sağlığına faydasını ve zararının ortaya konulmasını, insanların da buna göre tercih etmesini öneriyoruz. Yani bunun dışında bir şeyimiz yok. Yani bu da doğal olarak insani bir hakkımız aslında baktığında. Şu anda tabii 4.5G'yi dahi tam hızıyla kullanamıyoruz hala. Yani 5G'yi kullandığımızda nasıl olacak, nasıl etkiler olacak? Öte yandan sağlığımıza nasıl etkiler olacak? Bunlar çocukları nasıl etkileyecek, hamileleri nasıl etkileyecek? Düşünün mesela şimdi MR cihazından hamileler geçemiyor mesela. Ya da basit bir AVM'deki cihazdan geçemiyor. Yarın bu cihazın çok etkisinde bir 5G radyasyonu olacak. Hayata nasıl etkiler olacak? Bunları da aslında kamuoyunun tartışmaya açması açısından önemli buluyorum. Tabii devlet aynı zamanda vatandaşının dijital verilerini de korumakla yükümlü, siber vatanı da korumakla yükümlü. Bu anlamda da yeni süreçte çalışmalar bekliyoruz. Zaten Cumhurbaşkanı'nın dijital faşizm çıkışı bu anlamda önemli. Yani dünyada dönen o dijital hegemonya ve dijital teröristlerle ilgili yaptığı açıklamalar önemli. Hep beraber yeni süreçte bunların neler olacağını göreceğiz.